Kazanamazsın.
Aynen.
Oturmadan bir şey kazanamazsın.
İmkanları yok. Sabahleyin kalkacaksın, bu hayvanlara bakacaksın.
Sabahleyin kalkacaksın, serinde güdüp geleceksin, geleceksin, sağacaksın, peynirini edeceksin. Akşamüstü adamlar dinlenecek, sen çalışacaksın.
Bahar'ın aynen. Emine abla Bahar'ın dedin ya. Kaç kilo, günde kaç kilo peynir yapıyordun? otuz keçi mi vardı burada? Sağılır kırk mı? Heh.
kırk sağılır var da.
Heh.
otuz dokuz tane.
E bayağı günlük akşam sabah yirmi kilona yakın oluyordur ya. yirmi kilonu geçiyordur değil mi?
Yani
yirmi dört mü oluyor? On, bir sefer, bak bir şeyde bir bastırdım çıkardıktan sonra on bir on iki kilo geliyor bir şeyi süzmesi.
her gün bir tane.
İki sefer sağıyorsun ya günde.
He, tamam anladım.
Bir de akşam sağıyorsun.
yirmi üç yirmi dört kilo civarında hiç yem vermeden ben bunları
Oluyor. Aa,
İlk etapta.
sağıyordum.
hiç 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 yem vermiyoruz.
İlk etapta yani şey
Tabii.
Hiç yem vermiyoruz.
zamanda.
Yeşillik bol zamanlarında.
Ya üç ay öyle bol süt oluyor.
Final zamanında yani.
Ondan sonra azıcık azıcık tabii yela kuracakça azalıyor.
Tabii.
Şimdi de beş kilo oluyordur yani.
Geriliyor ya.
Tabii tabii ama her gün diyorsun bir teneke peynir yaptım diyorsun yani bu iki üç ay boyunca.
Yaptım yaptım yaptım.
kırk bir kere maşallah. Bakın arkadaşlar, Maltız keçi e, yetiştirmek öyle basit bir şey değil. Kolay.